Merhaba GençYetenek. Ben Eyüp Araz, İstanbul Satranç Federasyonu İl Temsil Yardımcısıyım. Aynı zamanda ikinci kademe satranç antrenörü. Ee, sizlere satrançın tarihçesinden bahsedeceğiz. Satranç e, dört bin yıl öncesine dayanan e, uzun bir tarihi olan e, Hindistan'da ortaya çıktığı e, söylenen Chaturanga ismiyle bilinen bir oyun. O zamanın kralı, e, oyunlardan keyif alan bir kral e, ki o zamanın en iyi matematikçilerinin bulduğu bir oyun. E, kral keyifle oynar ve oyunun sonunu bir türlü getiremez. E, dolayısıyla bu oyundan çok keyif aldığını, e, bunun aslında bir oyundan fazlasının olduğunu söyler. Buna benzer e, Hindistan'da, işte İran'da, e, Mısır'da daha çok e, o zamanın şartlarında çok oynandığı ve günümüzde İpek Yolu ticaretiyle de e, bizim yani Osmanlı coğrafyasından da Avrupa'ya geçtiği e, biliniyor. Satranç analitik düşünmemizi geliştirir, dikkatimizi, odaklanmamızı artırır, problem çözme becerimizi geliştirir. Tabii ki e, işin içerisinde aritmatik olduğu için sayısal becerimizi, sayısal yeteneğimizi geliştirir. Yani bir güzel bir beyin sporu, beyin jimnastiği. Yani bunun için satrançla ilgili e, o kadar güzel e, araştırmalar var arkadaşlar. E, daha önce yapılmış bilimsel çalışmalarda satrancın oynayan ve satranç oynamayan arasında e, bir araştırma yapılmış. Satranç oynayan arkadaşların oynamayanlara oranla e, yaklaşık I Q puanlarının sekiz ile on puan arasında arttığı gözlemlenmiş arkadaşlar. E, dikkatimizi artıran, dediğimiz gibi odaklanmamızı artıran, analitik becerimizi geliştiren e, ve buna benzer e, düşünme becerimizi, yani konsantrasyonumuzu, muhakeme etme yeteneğimizi geliştiren güzel bir beyin sporu, beyin jimnastiği. Satranç tahtamızla başlayacağız arkadaşlar. Satranç tahtamızı tanıyacağız. Satranç tahtamızda beyazların alanı ve siyahların alanı olmak üzere ikiye ayrılıyor tahtamız. Burada bir ve iki, üç, dört bu alan beyazların alanı oluyor arkadaşlar. Ee, burada beyazların alanı e, sekiz, yedi, yedi ve altı, beş de burası da siyahların alanı arkadaşlar. Siyahların taşların dizildiği alan ve beyazların dizildiği alanı tahtamızı bu şekilde kısaca tanıtmış oldum arkadaşlar. Satrançta tahtamızın merkez kareleri arkadaşlar. En merkezdeki dört karemiz tahtanın merkez kareleri. Bu oyunda göreceksiniz, çok önemli.
Merkez kareleri işaretledik arkadaşlar. Bir de dış merkez karelerimiz var. Dış merkez karelerimizde şu şekilde arkadaşlar. Bu da satranç tahtasında e, dış merkez karelerimizi oluşturuyor. Burada merkez karelere hakim olan oyuncu oyunda daha üstün kalabiliyor arkadaşlar. Şimdi buraya kadar satranç tahtasını ve e, taşların e, dizimine geçeceğiz. Tahtamızı tanıdıktan sonra arkadaşlar satranç tahtasında taşların dizilimini şöyle öncelikle her e, köşelerimizde kalelerimiz, yani beyaz kale ve arkadaşlar siyah kalelerimiz. Bu şekilde hemen kalelerin yanında atlarımız arkadaşlar. Atlarımızı da e, dizdikten sonra atların yanlarında arkadaşlar fillerimiz. Bu şekilde satranç taşlarımızın dizilimini de arkadaşlar sizinle paylaşmış olduk. Taşların diziliminde dikkat etmemiz gereken hususlardan birisi de arkadaşlar beyaz vezir, yani beyaz karede şah kendi renginde olmuyor arkadaşlar. Yani e, siyahlarda ise siyah, yani koyu renkteki olan vezirimiz koyu karede, şah farklı karede, yani açık karede olmuş oluyor. Arkadaşlar sonrasında da piyonlarımız da askerlerimiz taşlarımızın önünde dizili olmuş oluyor. E, tahtamızın dizilişini hemen bitirmek üzereyiz. Bu şekilde taşların dizilimini görmüş oldunuz arkadaşlar. Bunu ders içeriğindeki diğer derslerimizde de sürekli taşların hareketi, dizilimi ve e, taşların kuvvetlerini sizlerle yine paylaşmış olacağız. Şu andaki satranç tahtamızın beyazların alanı ve siyahların alanını burada bu şekilde görmüş oluyorsunuz arkadaşlar. Satranç taşlarımızın hareketleriyle hangi yönlere gidebileceğini sizlerle paylaşacağız. Evet, öncelikle kaleyle başlıyoruz arkadaşlar. Kalenin hareket alanları. Burada e, ok işaretiyle görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve gidebildiği yerde de alabildiği taşları da sizinle paylaşmış olacağız arkadaşlar. Bu şekilde mesela bu diğer kalemizin hareketiyle de yıldızları toplamış oluyoruz. Hem hareketini kavramış oluyoruz hem de burada en az e, içerikle, en az hamleyle diğer yıldızları toplamayı ve kalenin hareketini görmüş olacağız arkadaşlar. Fil çapraz gider. Beyaz karedeki olan bir filimiz çapraz hareket eder. Yani bu şekilde kendi renginin dışına çıkmadan beyaz karelerde Yani hamle sırası geldikçe hamle yapabilen, çapraz giden bir taşımız arkadaşlar. Evet, sırada vezirin hareketi. Vezir e, tabii ki satranç figürlerinin içerisinde, taşların içerisinde en önemli e, taşlarımızdan birisi arkadaşlar. yirmi yedi kollu ahtapot da deniyor. Hem düz hem çapraz her kareye gidebilen, dolayısıyla çok güçlü bir taşımız. Onun için de vezirle başladığımızda arkadaşlar bakın düz gidebiliyoruz. Çapraz alabiliyoruz. Tekrar düz gidebiliyoruz. Yani vezirin hareketi, vezirin e, manevra kabiliyeti, yani gittiği kare sayısı bütün taşlardan çok daha fazla arkadaşlar. Veziri işledikten sonra arkadaşlar şimdi de şah. Yani şahın, yani şahımız, kralımızı e, genelde oyunun en sonlarında oyuna girer. E, şahın şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Her kareye, yani düz ve çapraz bir kare gidebiliyor arkadaşlar. Yani her kareye gidebiliyor ancak birer kare birer kare ilerleyebiliyor. Bunu unutmayın lütfen. Çünkü şah e, sadece birer kare sağa, sola, ileriye, geriye gidebiliyor. Şimdi atın hareketinde de at bildiğiniz üzere yani şöyle bir işaretimiz var arkadaşlar. Yani şu işareti yapabiliyor. Bir kare yan, iki kare düz ya da iki kare düz, bir kare yan gibi düşünün. Bunu şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi buradaki atımızla bu yıldızımızı alabiliriz. Bu yıldızımızı alabiliriz. Hemen yanındakini alamıyoruz arkadaşlar. Ve atın şöyle bir e, güzel hamle yönü var. Bütün taşların üzerinden atlayabiliyor arkadaşlar. Yani engel tanımıyor. Dolayısıyla taşın en güzel özelliği e, engel tanımadan bütün taşların üzerinden atlıyor olabilmesi. Bunu için evet atların önemi çok fazla arkadaşlar. Şimdi burada mesela bir daha tekrar göstermek için sizinle yıldız toplamaya devam ediyoruz. Buradaki atın hareketini ve manevrasını sizinle paylaşmış olalım arkadaşlar. Görüyorsunuz. En iyi şekilde hareketini şu şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Bakın gidebildiği kare, yani birkaç tane daha sizinle e, antrenman yapmış olalım. Atın bakın bir hamlede alamıyorsa ikinci hamlede. Atın şöyle bir özelliği de var. Fille eş puanda deniyor ancak at e, az kareye gitmesine rağmen beyaz kareden siyah kareye, siyah kareden beyaz kareye geçebiliyor arkadaşlar. Bu çok önemli ve taşların üzerinden de atlayabildiği için dolayısıyla atın böyle bir e, güzel yönü olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar piyonlara geldi sıra. Piyonlarımız, askerlerimiz, yani bütün e, piyonlar beyazlarda da siyahlarda da önde başlıyor. Ve hareketi de arkadaşlar düz gidiyor. Yani gidişi düz ancak alışı çapraz oluyor. Yani beyaz piyonlar siyahların alanına doğru, çapraz gidemiyor. Düz gidiyor. Eğer burada rakibin taşı varsa çapraz alıyor. Yani bunu da e, bir sonraki de videolarımızda, yani derslerimizde de sizinle paylaşmış olacağız arkadaşlar. Bu şekilde gittiğimizde de terfi var ama bunu daha sonraki konularımızda işleyeceğiz arkadaşlar. Şu anda bunu e, sadece görmüş olun ama burada asıl istediğimiz şey piyonların hareketi. İtalyan açılışını sizinle paylaşacağız arkadaşlar. Evet, E dört açılışıyla başlıyoruz. E beş siyahlar. Ee, arkadaşlar at e, F üç ve at C altı. Burada fil C dört geldiğinde <clears throat> yani İtalyan açılışımız burada e, aslında İtalyan açılışımızı yapmış oluyoruz. Ancak İtalyan açılışının burada devam yolları, yani bu tamamen size bağlı. İsterseniz fil C beş gelebilirsiniz. İsterseniz at F altı gelebilirsiniz. İsterseniz fil E yedi, isterseniz D altı, isterseniz G altı. Burada bir sürü olasılık, bir sürü seçenek var arkadaşlar. Burada özellikle üzerinde durmamız gereken bizim sizinle paylaşacağımız İtalyan açılışının E dört, yani merkez açılış olduğu E dört, E beş, at F üç, at C altı, fil D dört. Burada İtalyan açılışı tamamlanmış oluyor. Siyahların devam yolu siyahların tercihiyle. Tabii ki beyazların da siyahların da kendine göre planları var. Bu planlara e, tabii ki planlara uyarak yaptıkları e, açılış oyun ortası ve oyun sonuyla devam ediyor arkadaşlar. İspanyol açılışını sizinle işleyeceğiz arkadaşlar. İspanyol açılışı da yine merkez açılışı arkadaşlar. E, E dört, E beş, at F üç, at C altı. Burada arkadaşlar fil B beş geliyor. Tabii bunun e, birçok farklı devam yolu var. Yani A altı sürüşü var. Yani at F altı gelinebilir. Hani F beş gelinebilir. Ancak burada daha çok tercih edilen ise A altı. Ancak burada dediğimiz gibi arkadaşlar biz açılışı gösterdikten sonra devam yolu tamamen sporcunun kendi tercihiyle alakalı farklı devam yolları olabilir arkadaşlar. Burada bizim sizinle paylaşmak istediğimiz özellikle yani İspanyol açılışının e, temel olarak E dört yani merkez açılışı olduğu, e, E dört, E beş, at F üç, at C altı ve fil arkadaşlar B beş geldikten sonra burası artık İspanyol açılışı gerçekleşmiş oluyor. Bundan sonrası devam yolları dediğim gibi tamamen e, sporcuların kararıyla, kendi tercihiyle alakalı. E, açılışların temel prensibi, temel mantığı e, taşlarını hızlıca geliştirmek, merkezde hakimiyet kurmak e, ve bundan sonrası dediğim gibi planla sadık kalarak oyunu devam ettirmek. E, Genç yetenekli arkadaşların tabii ki üzerine düşünmesi, e, dikkat etmesi gereken hangi taş zayıflık nerede var, e, kendi zayıflığı var mı, rakipte zayıflık var mı? Bunlara da tabii ki oyun içerisinde dikkat etmemiz, biraz plan yapmamız, strateji geliştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. E, şu anda açılışın temel prensibi merkezi ele geçirmek, merkeze taşları gelişmek arkadaşlar. Buradaki temel kavram, temel prensip bu. Bundan sonrası merkezde taş değişimi, üstünlük ve oyun ortasından sonra tabii ki mat etmeden de oyun bitmemiş oluyor. Mat edebilmeniz için arkadaşlar iyi bir oyun bilgisine ve iyi bir plana, stratejiye ihtiyacınız var. Sicilya savunmasını sizinle işleyeceğiz. Sicilya savunmasında da yine arkadaşlar yine merkez açılışı, yine E dört ile başlayan bir açılış. E dört bu sefer arkadaşlar siyahlar ne yapıyor? C beş oynuyor. Genelde yeni başlayanların işte ben C beş açılışını bilmiyordum diyorlar. Ancak arkadaşlar burada C beş de oynasa tabii ki bir sonraki planında e, rakibin devam yolu e, merkezi yine ele geçirmek. At C üç geldik. At C altı. Bakın burada at F üç gelerek yine merkez taşlarımızı, atlarımızı oyuna dahil etmiş olduk. Şimdi arkadaşlar rakip E altı oynadı. Muhtemelen D beş sürüşü e, gerçekleştirecek. Yine merkezi ele geçirmek, merkezde baskı oluşturmak istiyor olabilir. Burada beyazlar da D dört oynuyor. Yani rakipten önce merkezi beyazlar tutmak istiyor. Siyahlar burada isterse arkadaşlar e, ne yapabilir? Piyonla kırabilir, sürebilir ya da diğer taşlarını geliştirerek oyunda burada zaten beyazlar e, kırarsa filmi oyuna dahil ederim diye düşünebilir. Burada tamamen stratejisiyle, planıyla, programıyla alakalı arkadaşlar. Fransız savunmasında da arkadaşlar yine merkeze oynanan, yani merkezde gelişen bir e, açılışımız. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Yine E dörtte başlıyor. Ancak yani savunma denince siyahlarda, yani hamle sırası siyahlarda olmuş oluyor arkadaşlar. Mesela Sicilya savunması da bunu e, vurgulamıştık arkadaşlar. Yani hamle sırası kimde? Siyahlardaysa ve açılışın ismi telaffuz ediliyorsa bu artık siyahların oyundaki devamı savunma olduğu için savunması deniyor. Yani Fransız açılışı değil de Fransız savunması demiş. Yani Sicilya savunması denmiş. Çünkü siyahlar oynadıktan sonra açılışın ismi sorulduğu için arkadaşlar burada ne yapıyor? Fransız savunmasında arkadaşlar E altı devam e, yoluyla, yani e, E dörde E beş devam etmiyor da E altı, yani böyle biraz bek, duraksama ya da işte iki kare sürmüyor da piyonlu arkadaşlar. Burada bir kare sürerek devam etmiş. Bunun da Tabii ki siyahların başka bir planı var. Burada nasıl devam edebilir beyazlar? D dört sürebilir, D üç sürebilir arkadaşlar. Yani at F üç, yani burada vezir gelebilir. Bunlar hepsi beyazlar için devam yolları. Böyle devam ettiğinde de merkezi ele geçirmek istiyor. Tabii ki beyazlar merkezde üstünlük kurmak isterse arkadaşlar, siyahlar da buraya tabii ki kayıtsız kalmaz. O da e, bununla ilgili arkadaşlar atını gelebilir, e, dört sürebilir. Ya bu burada tamamen siyahların planıyla alakalı. Ancak bizim açılışlardaki özellikle vurgulamak istediğimiz arkadaşlar E dört yine merkez açılışı. Ancak siyahlar hamlesini yaptıktan sonra bakın sorulduğunda ne diyoruz? Savunma, yani Fransız savunması, yani E altı ile devam etmiş. Evet genç yetenekli arkadaşlar, bu videolarımızda sizlerle paylaştığımız satrançın tarihçesi, e, açılışlar, yani aslında açılış prensiplerini sizinle paylaşmış olduk. Daha sonraki online derslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.